Arkadaşlar bugün Backrooms üç oynuyoruz. iki geldi bir beş altı ay önce.
Hey.
Şimdi üçe yine üçüncü seviyeye yine girmeye çalışacağım. Önce Muhammed ikisinde oynuyordu, bu sefer ben oynayayım dedim.
Eyüp, Eyüp, Eyüp bunlar nereye saklanmışlar? O yeri biliyor musun?
Kaç kaç.
Ben bitirmeye gidiyorum çoktan.
Ben de geliyorum arkandan. Seviye üçe gideceğiz arkadaşlar bugün.
Eyüp yavaş ol. Yanına geliyorum.
Bu sene ad bulamama, Abdurrahmama girdik.
Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Şimdi kaç? Nereden burayı bileceğiz?
Abdülhamit.
Ben farklı bir yere gidiyorum.
Aa çok başka yerde hepsi burada. Bir şey kıracağım lan. Hey. Aa sen niye başka yerdesin lan? Bu başka yerde.
Ben aslında markete girdim. Biliyor musunuz siz varsınız arkadaşlar, şu köşedeki Engin yazısı arkadaşlar Muhammed telefondan bağlanıyor o yüzden.
Eyüp. Eyüp.
Bir markete
Bekle yavaş koş. Kaybediyorum seni.
arkadaşlar işte böyle. Acaba araba sürebiliyor muyuz? Ben onu merak ediyorum.
Öldüm. Eyüp geliyor. Öldüm.
Şimdi durun, bizim buradan üçe
Sen nerede doğuyorsun lan?
üçten dörde geçmeyi bulmamız lazım.
Biri... Ay! Hepsi burada, hepsi burada. Ben nasıl koş?
üçe. Ben üçe, biz üçteyiz lan direkt.
Kırıyorum, kırıyorum.
Basbaya üçteyiz. Hatta bir park var, parkın altından, parktaki ağaçların altından İnşaat arabasının üstüne B, B elli beş T yazıyor. Sesim çok gelmiyor sanırımdır. Hayır, hatta sesim hiç gelmiyor hemen hemen. Durun.
Ağzına sok lan mikrofonu.
Ağzıma sokursam böyle geliyor. Dur, yine düşüyor. Ha, böyle.
Telefon konuşuyor, ben gelmemiyor.
Yok.
Acayip. Geç kaldım. Hepsi burada. Şu inşaattan yukarı çıkabilirsin.
Yaptınız.
Ne nasıl yaptık?
Ya ikiye geçmesini de bilmiyorum da ama.
Aa bak buraya çıktım.
Aa! Abdülhamit!
Bir şey diyeyim mi İrem, sen o karakter bana kavga edemez. Sen her bir karakter ağlamasını söyle. O karakter benim Az önce Abdülhamit yanıma geldi.
İki tane Abdülhamit geldi.
Arkadaşlar en üst kattayım. Za za. Ne oldu lan? Ne oldu lan? He? Ne oldu? Sayın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aa, ben anladım. Arkadaşlar ben bunu anladım. Arkadaşlar
Allah!
şimdi arkadaşlar şimdi ee, hatta oyunun sesini kapatayım da sesim iyi gelsin.
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi ee,
Ben bildim lan. Adam var.
şimdi burada arkadaşlar oyunun göndermesini anlamadıysanız ben açıklayayım.
At, e,
Oyunda fark ettiyseniz her yer daha yeni inşaat ediliyor. Demek ki daha seviye üç yok. Ay, seviye dört yok. Seviye üç daha yeni gelecek. Geldi de seviye dört daha gelmedi.
aşamada.
Seviye üç tam da bitmemiş. Bakın daha inşaatlar yapılıyor. Anladınız mı göndermeyi? Neyse ben kaçmaya devam edeyim sonra.
Amerika yapacak.
Ben kaçıyorum.
Niye koşmuyor? Öldürme öldürme.
Bu koşuyor hali.
Öldürme.
Şimdi arkadaşlar
Orospular beni, beni takip ediyorlar evet.
bakacağım. Arkadaşlar şimdi ben bu köşelerden bakacağım, belki dört vardır.
Gel yanıma gel.
Böyle bizi kandırmaya da çalışıyor olabilirler. Eee nasıl açan?
Abdülhamid'e kapat.
Aha.
Dararara.
Polat! Abdülhamit! Hayır! Öldüm ya!
Aa.
Ne oldu içine?
Ben bana
Arkadaşlar bu çiğ niye böyle?
Geçen ben ben çıktım haberin olsun.
Arkadaşlar bu dikkat bu çiğ niye böyle?
Ben FIFA oynayacağım.
Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar sizce niye bu böyle lan?
Samet gel klavyeyi verin ya.
Demiştim arkadaşlar yeni yapılıyor falan diye inşaat halinde. İşte bakın daha düzeltememişler.
Onlar insan, Kes
Samet.
Onlar çocuk mu?
lan!
O çocuğu mu? Bunlar çocuk da bu ee, bir şey çocuğu mu? Niye bu kadar küçük yaptın?
Buraya giremiyorlar.
Aralarında chat var mı? Dur. Var. Bak baban baban bak orada. Baban orada bak. Bak baban baban bak baban en üstte. Hatta bayağı daha yukarı çıktı. Kule oluşturuyor babam. Baban kulenin zirvesinde. Ama sen daha bu kadar küçüksün. Bacakları kadar olamıyorsun. Tofaş'ın tekerleğinden küçüksün sen daha.
Speed.
Buna niye bu kadar çok lan? Bakın bakın. Şöyle.
Hacı şalgamı.
Tuşuna basma. Gel yanıma gel.
Aa!
Nasıl öldüm lan ben?
Yanıma geç. Gel yanıma Muhammed.
Duvarın arkasına.
Kaç. Şimdi yine yapsınlar da göreyim.
Arkaya bak. Devam et.
Em sesleri gelmeye başladı ufak ufak.
Muhammed gel.
Evet. Sen de gel birlikte oynayalım.
Kylian Mbappe.
Markete gireceğim. Arabanın içine girdim. Arabanın üstünden atlayabiliyorum. İnşaat malzemelerinin üstüne beni öldürebiliyorlar mı acaba?
Gel yanıma. İyice gel.
Daha gelecekler. Ben inşaat yerini bulacağım, dur. Arkadaşlar devam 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 devam. Devam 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 devam. Farklı bir kaçış. Arkadaşlar önceden videonun süresi doldu da. on dakikayı geçince süresi doluyor da. Şuradan şöyle koyayım. Şuradan şöyle.
Gelme Abdülhamit. Aa, Abdülhamit. Aa, o yine geliyor. Amigros Türk Market.
Buraya giremiyorlar değil mi?
Amigros'a girebiliyor musunuz lan siz? Speed gel beraber markete girek. Türk bayrağına bak. Speed. Girebiliyor mu lan sen içeri? He? He Speed.
Biz ilk oynadığımızda o kim diyorduk değil mi?
Ha giremiyorlar. Aa, aa Speed ya.
Onları bir yere kadar çık.
Ben şimdi şey olsam. Nasıl çıkacağım ben? üç iki Amigros. Şimdi
Sen FIFA bilmiyor musun?
o değil, ben biliyorum. Neyse arkadaşlar durun. Şimdi inşaata yaklaştım. Yanlış inşaat.
Nasıl kutu açılıyor? Arkadaşlar çıkmadım ben de.
Onun için para lazım. FIFA öğretmemi istiyor arkadaşlar. FIFA öğretme, İrem'e FIFA öğretmemi istiyorsanız like atın.
Hiç kimse like atmayacak.
on like'ın altında olursa e, FIFA öğretmeyeceğim.
Kafanı açık. Nasıl kutu açılıyor? Önünü aman. Bir güvenli kutuya geç. Ay, bir. Ne oldu?
Arkadaşlar bakın. Niye videoyu durdurdunuz derseniz arkadaşlar buran
Onları al. Tek baş.
İnşaat edilen bir ev buldum.
Samet gel şeye girelim.
Arkadaşlar video on iki buçuk dakika son. Kesintisiz göndereyim mi? Ha. Söyle hop hop.
Samet gel çıkalım Samet. Samet.
Mal video çekiyorum. Eee şimdi Abdülhamit, Sad Abdülhamit. Oh, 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 oh. Şöyle. Arkadaşlar bundan sonra arkadaşlar bundan sonra parkur videosu çekeceğim. Roblox parkur videosu. Roblox.
<laughs> Minecraft çek sen beni, Minecraft çek. Güvenli bölgeye gideceğim, sesi açacağım, dur.
Roblox'ta oyun var. Oyun Roblox. Roblox yani bir Roblox. Roblox.
Sesi duyun da böyle yani benim sesim tek gelmesin. Hatta komple açacağım arkadaşlar. Bundan dolayı siz de iyi duyacaksınız sesimi. Komple açayım ya. Şimdi kulaklıkla dinlemeden siz geliyor. Ha bak şimdi ben, ben de böyle oynamam lazım. Dur.
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Topuk topuk topuk. Eee geliyorlar. Hadi ben susayım mı siz dinleyin sesi. Fake. Fake. Hepsini atlattım.
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Polat abi merhaba. Drift drift. Oo. Hızlı hızlı. Şu aradan gidelim. Hacının salgamı. Sen de gel birlikte oynayalım.
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Arkadaşlar. E, ben bir video çekeceğim. Videoda parkur oynayacağım Roblox'ta. Ya da hangi videonun atmamızı istiyorsanız yazın yorumlara. Yorumlara yazın ki bize bir video içeriği bulak. Sonra video atmıyorsunuz yazıyorsun. Mami video at, Samet video at. Bir içerik yazın. Burası ne lan? Bakın böyle iyi bir kontrolüm var. Şimdi Migros, hayır Migros değil. Agros neydi lan? Neydi? Amigos. Şimdi şöyle. Oo.
Sen de gel birlikte oynayalım.
Arkadaşlar hayır.
Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Adamları.
Çıktım. Evet. Cristiano Ronaldo. Oh yeah.
Hayır, gelemem, ben çok acılıyım.
Çöp kamyonu. Top at. Çöpe çarptım. Aa bırak. Arabalar hadi yine atlandı. Top at. Sağlam döküldü arabaya.
Sen de gel birlikte oynayalım. Hayır, gelemem, ben çok
Çık üstüne.
Hayır, gelemem, ben çok acılıyım.
Tamam. Şöyle yapalım. Nice. Tamam. Bak. Çık bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle bir oyun.
Hayır, gelemem, ben çok acılıyım.
Fake. Fake. Ölmedim, ölmedim. Çık. Arkadaşlar buraya videonun sonuna gelelim. Dur birini bulayım, ona beraber video çıkak. Hatta bölüm iki gibi yürüyerek bitireceğim.